Selamlar. Hoş geldiniz. Büşra Parıltan ile Astroloji YouTube kanalındasınız. Ben Büşra Parıltan. 17 Şubat haftasından biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Şimdi özellikle haftaya Ay Terazi burcunda başlıyoruz. Zaten 16 Şubat Pazar günü de Ayın Terazi burcunda oluşuyla geçirdik haftayı. Ve ikili ilişkilerde, bu özel ilişkiler olsun, sosyal çevre ilişkileri olsun, arkadaşlık, aile ilişkileri olsun, burada birazcık denge sağlama eforu hakim. Ve bu haftaya başlangıçta da, yani 17 Şubat haftasına başlangıçta da bu etkileri biz görüyoruz. Yani pazartesi günü aslında hem önemli hem ilişkiler bakımından dengede efor sağlıyoruz. Neden önemli? Güneş Balık burcuna geçmek üzere. Merkür de Balık burcunda, Satürn de ve Neptün de burada. Yani burada bir su elementinde aslında dikkat çeken bir toplaşma hakim olacak önümüzdeki günlerde. Pazartesi günü Güneş'in Kova burcunda son derecesi 29 derece. Biz diyoruz ki bu dereceye aneretik derece. Aneretik derece hani bir şeyin sanki böyle bir ölüm derecesi gibi bir sonlanma derecesidir. Ama bunu biraz daha ciddiyetini ya da kaotikliğini arttırabilmek için biz buna ölüm derecesi diyoruz. Bir noktanın sonuna varmak, kova arketipi, kova enerjilerinde bir sona varış gibi ya da bir tamamlanma gibi de aynı zamanda anlayabilirsiniz. Kova neydi? Toplumsal, canlı haklarını savunan, hayallere, hedeflere odaklanmış bir zihin, bir beyin ama bunu daha çok entelektüel konularla, bilimle iç içe, ilimle iç içe olan konularla sağlamaya çalışan, yöneticisi Satürn'dü. Kuralları yeniden düzenlemeye sevk eden, toplumsal kurallarda da aslında yine toplulukların bu kurallara karşı ses çıkarması ya da sesini yükseltmesi. Yani sadece ben değil, biz arketipi, biz enerjisi hakimdi. 29 derecede pazartesi 17 Şubat'ta bunu deneyimleyeceğiz. Güneşin Kova burcunda oluşuyla. Dolayısıyla toplumsal olaylarda sanki bir şeyin sonuna varma, bir şeyde karar kılma, bir şeyi kapatma, artık bir devrin bitmesi ya da bir kuralın artık geçersiz olması gibi bunu algılayabilirsiniz ve buradan da toplumsal bir ses gelmesi, toplum olaylarının gündemde olmasını algılayabiliriz. Özellikle zaten 17 Şubat'a girerken ilk saatlerde ayın da Mars'la bir karesi var. Oldukça gergin bir pazar gecesi. Yani pazarı pazartesiye bağlayan gecenin ilk saatlerinde gergin, kaza ve sakarlıklara, uyumsuzluklara, ailesel geçimsizliklere, ilişkilerde, evliliklerde olan, bazı evliliklerde olan geçimsiz süreçlere de işaret ediyor. Pazartesi gününü bu şekilde sağ salim diliyorum tamamladıktan sonra salı günü Güneş Balık burcuna geçiyor. Tam da böyle 13.06 sıralarında, yani tam öğle zamanında Güneş Balık burcuna, sabah saatlerinde ise, yani sabaha doğru olan saatlerde ise Ay Akrep burcuna geçiyor arkadaşlar. Yani o Balık burcundaki o su elementi enerjisine bir de Ay ekleniyor.
Burada sizin için çok çok güzel bir seri düşündüm. Bunu başlatacağım. Astroloji, psikolojiyi iç içe alan ve gerçekten ihtiyacınız olduğunu düşündüğüm bir seri başlatacağım. Bu kısma, bu su elementinin o empatik, o bilinçaltı, o düşüncesel olan kısmına diğer gelecek videolarda değineceğim. Hemen abone ola basın ve takip etmeyi unutmayın. İnanın sohbet edeceğiz. Ben sanki seni karşıma almışım. Anlatıyorum, konuşuyorum. Sen de bana yorumlar kısmında sorularını sorup ne hissettiğinle alakalı cevaplarını oradan vereceksin. Bir sonraki videoda ben yeniden senin o soruna cevap vereceğim. Bu şekilde sen yeniden bana söylemek istediğini söyleyeceksin ve konuşuyor olacağız. Diliyorum ki çok girift hem aktif senle beraber, sizlerle beraber hem de böyle bilgi, dolu dolu bilgi ve ihtiyacımız olduğu bu şu su elementinin fazla yüksek olduğu dönemde ilaç gibi gelecek gerçekten. Bunu da bayağı bir sürdüreceğim bir dönem. Şimdi salı günü ayın 18'i ile beraber bakıyorum hemen buradaki çizelgeme. Diyor ki sabah saatlerinde, yani geceden sabaha doğru olan saatlerde ayla güneşin uyumlu bir açısı var. Hani içsel ve dışsal, işte kimliksel, hissel ya da bilinçli yanımızda uyumlu bir uyumlanma diyebiliriz buna. Uyumlu bir süreç diyebiliriz sabaha karşı ayağa kalkanlar, uyananlar olursa ve de tüm gün boyunca gündeminiz bir tık bilinmeyeni bilmek isteme, kıskançlık, yine böyle krizli hani atmosferler. Çünkü Ay Akrep Burcu'nda huzursuzdur ve rahat edemez arkadaşlar. Dolayısıyla da gün genelinde dönem dönem o huzursuzluk hissiyatını alırsınız, hissedersiniz yani. Siz böyle içeriden birisi rahatsız ediyor gibi hissedebilirsiniz. Bir diğer taraftan parasal gündemler yine aslında tema olarak duruyor. Çünkü bu akrep aksı bizim astrolojide para aksı, işte gelirler giderler, borçlar, krediler, ödemeler, eşiniz varsa eğer ya da ortağınız varsa ya da ciddi bir partneriniz varsa onun parasal konularındaki gündemler önünüze düşebilir salı günü ve çarşamba günü. Bir diğer dikkatimi çeken açı Merkür'ün Jüpiter'le olan karesi. Bunu biz Perşembe günü ayın 20'sinde deneyimliyor olacağız. Şimdi Merkür Balık burcunda, Jüpiter İkizler burcunda. Bakın zemin o kadar kaygan ki, o kadar ikileme düşeceksin ki bazı konularda. Bu işte bir tık risk barındırır. Neyi getirir? Bir söylenilen doğru olmaz, okuduğunuz bir bilgi doğru olmaz, sahte markaların replikalarına gerçek markaymış gibi satanlar olabilir. Ticarette yanılmalar olabilir. Eğitim aldığınız yerler, danışmanlık aldığınız yerler, işte bir parasal bir konuda destek aldığınız yerlere dikkat. Bu alanlarda sanki mış gibi yapanlar ya da Başlarken A sözü verip bitişine doğru o sözü tutmamaları, öyle demedik demeleri, ikiyüzlülük kavramı, sahtekarlık kavramı Merkür Jüpiter bu konumunda gözükür. Dolayısıyla ne yapacağız? Aslında haftanın tamamında, bakın haftanın tamamında pazartesiden cumaya kadar, hatta pazartesiden pazara kadar olan süreçte ikililiklere, işte söz verdi tutmadı, aldatıldım, hırsızlıklara bir diğer taraftan dikkat edeceğiz. Çünkü bu enerji oldukça aktif ve yüksek. Ve hatta 20'sinde Ay da Yay burcuna geçiyor. Yöneticisi Jüpiter zaten. Burada Merkür'ün Jüpiter'le olan karesi, Ay'ın da yöneticisinin Jüpiter olması hani yansımayı da getiriyor. Yani çoğalmayı da getiriyor. Çoğalma demişken hafta boyunca yine pazartesiden, hatta ayın 18'inden salı gününden itibaren başlıyor. 18 Şubat'la beraber başlıyor. Pazara kadar olan süreci de aşıyor. 26 Şubat'a kadar ay sınır dışında, deklinasyon dışında. Buna eşlik eden Mars zaten çok uzun bir zamandan beri sınır dışında, ne yapacağı belli olmayan bir enerjide. 17 Nisan'a kadar da Mars sınır dışında devam ediyor. Yani Ay ve Mars'ın bu hafta içinde sınır dışında olması olayların çok hızlı gündem değiştirmesi, olayların çok hızlı enerji değiştirmesini masanıza getiriyor. Haftaya ilişkileri dengelemeye çalışarak başlıyorduk. O denge çabasıyla başlıyorduk. Haftanın sonuna doğru ayın Oğlak Burcu'na geçişiyle özellikle pazar günü sorumluluklara kadar inecek. Yani ailenizin içinde, evinizin içinde, partnerinizle olsun, ailenizle olsun, iş yerinizde çalışma arkadaşlarınızla, müdürünüzle ya da çocuklarınızla evinizin içinde denge kısmından, ilişkinin denge kısmından pazar gününe kadar sorumluluklara kadar bir çek etme durumu, enerjisi aktif. Dolayısıyla hızlı hızlı değişiyor duygu durumları, hızlı hızlı değişiyor efor hareketliliği, nereye efor sarf etsem. Zaten Mars Yengeç'te gerçekten zor bir süreç. Yani 4 Eylül 2024'ten beri gerçekten zor bir sürecin içinden geçiyor. Hem ülkemiz hem dünya ülkeleri hem de bireysel hayatlardaki aile ilişkileri, evlilik ilişkileri, çocuklarla, ebeveynlerle, yani o ebeveyn çocuk ilişkisinde bazı iniş çıkışlar yaşayanlarınız var biliyorum. Konuşuyoruz zaten danışmanlıklarda ya da herhangi bir yorum kısmında, sosyal medya mecralarında, burada da yine yorumları aynı o şekilde kullanın arkadaşlar. Birbirimizden haberimiz olsun ki doğru bir şekilde hayatınızın daha iyi versiyonu için, daha iyi bir siz için, kendinizi tanımanız için esas hedef bu çünkü astrolojide kendini bilen Rabbini bilir ve kendini bilen hayatını bilir, hayatını yönetir kısmından tutuyoruz biz astrolojiyi. Öyle olacak, böyle olacak, böyle şey fanussal kısımdan değil, o algılanan kısımdan değil, esas kendini bilen hayatını bilir, kendini bilen hayatını yönlendirebilir kısmından tuttuğumuz için birbirimizle kontak halinde olmamız her zaman sizler için ve benim için de tabii ki Atmosferi izleyebilmek için faydalı olacak. Ve bu şekilde devam ediyoruz. Cuma gününe baktığımda çok önemli bir açı var mı diye bakıyorum. Ayın Jüpiter'le bir karşıtlığı var. Yine Cuma gününde de çok fazla yüksek duygu iniş çıkışları olabilir. Yine çok ikilemler olabilir. Burada ayın Jüpiter'le, yani ikilemde kaldım, karar veremiyorum, ne yapayım, ne edeyim, dağıldım. Olumlu düşünürsünüz. Çünkü ay yayda biraz böyle iyimserlik ve olumluluğu getirir. Ama karşı tarafta A derken Z'ye dönerse o olumluluk sonra sizin iyi niyetinizin suistimali haline döner. Dolayısıyla da hani böyle çok hızlı karar alma eğilimi var hafta genelindeki enerjide, dikkat edin. Perşembe, Cuma. Cumartesi gününe baktığımda ayın Neptün kareleri, ayın ay düğümleriyle olan kareleri, ayın Satürn'de olan karesi, yani gerçekten bu hafta içinde hangi günü tercih etmezsin derseniz cumartesi derdim. 22 Şubat Cumartesi oldukça kaotik duruyor. Aldatmalar, aldanmalar, yalan söylemeler, kandırılmalar, dolandırılmalar, baskıda hissetmeler. Cuma gecesi sabaha karşı özellikle o gece biraz baskıcı geçebilir. Depresif hallere girişler olabilir ki pazar günü ayın Oğlak Burcu'na geçişiyle o depresif manik hal, enerji iyice böyle yeryüzüne ayın yansıtmasıyla zuhur ediyor. Dolayısıyla hani bunların farkında olup bir fikire çok takılmamak. Bakın Merkür Jüpiter kareli bir hafta fikirlerde saplantıyı verir. Bu çok hiç beklemediğimiz bir konu. Zaten Merkür balıkta, bir Reels videomda demiştim ki suyun içinde, okyanusun içinde bir zihin var. Fazla dalmayın, boğulursunuz demiştim. Uyarmıştım. Ne zaman başladı bu? 14 Şubat 2025'ten başladı. 3 Mart 2025'e kadar devam edecek bir süreç. Merkür'ün balık burcu süreci. Dolayısıyla bu hafta 17 Şubat haftasında fazla takılmalara, fazla düşünceden böyle ne denir? Overthink, fazla düşünme, bir şeye fazla takılma, zihnini çok yorma, manik, işte anksiyeteler, bu tarz böyle psikolojik rahatsızlıkları masanıza getirir arkadaşlar. Dolayısıyla aman ha dediğimiz bir haftadayız. Şimdi özellikle Merkür'ün Mars'la uyumlu bir açısı var pazar günü. Bu neye yarar bu uyumlu açı? Aslında kısa yolculuklar, eğitimlere kaydolmalar, her ikisi de su elementinde. Yüzme kursuna yazılmak için güzel bir zaman bence eğer düşünenleriniz varsa. Bunun yanında yoga gibi spiritüel ve bir tık daha böyle soft, yumuşak, hani sizi böyle biçim veren, yani esneten sporlara, stretching gibi sporlara yazılmak için ya da başlamak için, bir start vermek için güzel bir zaman dilimi başlayabilirsiniz. Vücudunuzdaki o toksik enerji, o sizi zorluğa çeken enerji azalır. Neden? Ay yeni aya doğru gidiyor. 28 Şubat 2025'te 9 derece Balık burcunda bir yeni ay deneyimleyeceğiz. Önemli bir yeni ay olacak. Ay küçülürken sizden de o üzerinizden, o duygusal olarak birikiminizden tatsız, sizi rahatsız eden, sizi depresyona sürükleyen, sıkıntıya, baskıya sürükleyen duygu durumlarından arınmak için, vücut olarak da ödemden falan arınmak için güzel.
Yani 23 Şubat'ı ödemden arınmak için işte detoksal konular ya da işte diyetsel beslenmeler ve bir diğer taraftan da bu tarz, bu dediğim sporlar için başlangıç için kullanabilirsiniz. Şimdi özellikle bir de su elementinde ya bunlar. Hani böyle diyoruz ki sudan gelen şifa, aromaterapiler, termaller, hamamlar, sıcak suyun var ya biliyorsunuz işte kaplıcalar falan. Oralardan da yine fayda sağlamak için güzel bir gün. Hem de hafta sonu da hani değerlendirebiliriz aslında. Haftanın başından bunu dinliyorsunuz siz. Bunu 16 Şubat 2025 Pazar günü dinliyorsunuz. Ben şu anda 22-23 Şubat'tan bahsediyorum. Yani tatil planlanabilir, günübirlik gidebilirsiniz. Ama bu hem faydalı olur, gerçekten bir şifacı enerji taşıyor. Diğer taraftan da her üçgeni gördüm diye olumlu bir şey söylemiyorum. Yani dünya ya da evren, dünya demeyelim, evren dualiteden oluşmuştur. İyi taraf varsa mutlaka kötü tarafı da vardır. Kişi kendi yaptığı reflekslerle, seçimlerle ya iyiyi yaşar ya da kötüyü yaşar. Ama iyi ya da kötünün ne olacağını size anlatıyorum. Sudan şifa alabiliriz. Kötü tarafı ise Merkür böyle havada uçan toz taneleridir. Tamam mı? Çok küçüktür ve belli bir enerjisi yoktur. Deriz ki biz cinsiyetsizdir ve gerçekten belli bir enerjisi, belli bir kulvarı yoktur. Hangi gezegenin yanına giderse onunla beraber hareket eder. Şimdi Mars'ta enfeksiyonlar. Demek ki virüs, yani o Merkür virüsler, küçük toz taneleri, gözükmeyen kadar küçüklükte partiküller, Mars'ta enfeksiyonel hastalıklar, ateşli hastalıklar. Dolayısıyla olur ya, burası bilmiyorum çok uygun mu ama sizi uyarmak için söylüyorum. Dışarıda orada burada hani gezerken ederken lavabo, tuvalet kullanırsanız dikkat edin. Termallere giderseniz yine böyle hani havuzlar, işte denizden gelen, sulardan gelen, çeşme sularından gelen mikrobik şeyler, hastalıklar kolaylıkla üçgen açı olduğu için bulaşabilir. Ne yapacağız o zaman Büşra? Demek ki 20 Şubat'tan başlayarak aslında neredeyse Mart'ın yarısına kadar sudan gelen mikrobik olaylara, bakterilere, enfeksiyonlara, virüslere dikkat ediyoruz. Bu da okey mi? Bakıyorum başka ne söylemedim. Wow, çok güzel bir etki var. Önümüzdeki hafta 23, 24, 25, 26 Şubat'ta etkili olacak. Merkür-Satürn kavuşumu, tadından yenmez bir imgeleme çalışması zamanı. Bunu anlatacağım ayrı bir videoda. Takip edin. Videolar yüklendikçe haber de veriyorum size diğer sosyal medya platformlarından. Birçok konu yazmışım buraya. Hani ne söylesem ne etsem diye ama bu videoyu burada kesiyorum. Bu video 17 Şubat haftasının akışı, enerjisi nasıl olacak videosuydu. Umuyorum ki haftanızı düzenlerken size yardımcı olur. Sizleri seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Beni dinlediğin için teşekkür ederim.